Herkese merhaba arkadaşlar, ben VC Mustafa. Bugün sizlere bir çocukluk
İngilizce her sıfır arkadaş bakın yapmak zorunda değil.
hikayemi anlatacağım. Ben çocukken grafiti yapmayı çok severdim. Hatta bu tarz, tam şuraya koyayım. Bu tarz şekilli yazılar yazardım. Peki bunu size neden anlattım? Çünkü bu oyunda polisler bizi yakalamaya çalışıyor. Biz de bulmacaları çözerek grafiti yapıyoruz. Biraz anlatması zor. Her neyse, hadi oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuzun adı Vandals. Hemen Paris'ten başlıyoruz. Ben burada kalmışım. Ve oynuyoruz.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Evet, oyunumuzun yüklenmesini bekliyoruz. Şimdi ilk olarak şuraya gidelim. Grafikler efsane. Polisin bizi fark etmemesi için bunu şuraya atacağım. Evet, polis şimdi oraya gidecek. Biz de hemen şu duvara gelmemiz lazım. Hemen grafitiye tıklıyoruz. Buraya grafiti yapmamız lazım. Ben Türk bayrağı yapacağım.
Ben nefes alıyorum, sen dalgalan. Şanlı bayrağım hiç durmadan. Şehidim sen rahat uyu, nöbetteyiz göz kırpmadan.
Şöyle kalın kırmızı bir Türk bayrağı yapacağım abi. Buraya hayalinizdeki her şeyi yapabilirsiniz. Ben Türk bayrağı yapacağım tabii ki de. Evet, Türk bayrağını yapıyoruz. Şuralar niye boyanmıyor? Biraz kontrol etmesi zor. Şuraları boyayalım. Evet, şimdi de beyaz bir ay yapacağım. Şöyle. Şöyle de bir yıldız yapacağım. Türk bayrağına benzedi.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Tike basıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi burada da Türk bayrağı gözüküyor. Hemen şu sarı noktaya gidiyoruz.
Ben nefes alıyorum, sen dalgalan. Şanlı bayrağım hiç durmadan. Şehidim sen rahat uyu, nöbetteyiz göz kırpmadan.
Ve bölümü geçiyoruz. Çok güzel olmuş lan.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Evet, ileri diyelim. Bir tur daha oynayalım. Evet, şu an iki polise uğraşmamız lazım. Buradaki şeye basarak da ıslık çalıyoruz. Ve polisin dikkati oraya geliyor. Yalnız biz herhalde hatalı bir işlem yaptık diye düşünüyorum. Hemen şuna basalım.
Bu sefer de harf çizeceğim. Bir dakika. Bu ne? Ha, buraya da isim yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ben şu anda buraya MC Mustafa yazmışım. Her neyse bu sefer de MC logosu yapacağım.
Şöyle. Evet, biraz çizmesi sıkıntı. Şöyle, şöyle, şöyle. Hemen için dolduralım. Evet, biraz çizmesi sıkıntı. Evet, bence güzel oldu. Üstüne de bir adet M, C yazalım. Evet, tike basalım.
Evet, MC yazısını da tamamladık. Hemen şuraya tıklayalım. Şuraya tıklayalım. Nasıl kaçacağız? Hemen şuradan gidelim. Şuradan da kaçıyoruz. Evet, bir tur daha oynayalım. Kısa olmasın. Bir tur daha yapalım. Evet, bu video sürekli şuraya gidelim, buraya gidelim oldu.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Ama yapacak bir şey yok. Hemen şuradan şuraya geçelim. Buradan geçelim ve şuraya tıklayalım ve duvarı boyayalım. Buraya kalp çizeceğim bu sefer.
Şöyle. Evet, şöyle. Çok güzel. Evet, tike basalım.
Evet, buraya da kalp grafitisi yaptık. Bence güzel oldu.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şuraya tıklayalım. Şuraya tıklayalım ki kaçalım. Buradan şuraya tıklayalım. Buradan şuraya tıklayalım. Şu bonusumuzu alalım. Buradan buraya tıklayalım. Hemen şuraya tıklayalım ve kaçalım. Allah'tan polis görmedi. Evet arkadaşlar, oyun bu şekildeydi. Mükemmel bir oyun. Ben oyun piyasasında böyle bir oyun görmedim. Gerçekten fikir olarak mantıklı. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum ve bu kalbi size gönderiyorum. Kendinize iyi bakın.
The one and only Steady Beats.